Yine sonbahar aylarının sonuna geldik ve bahçemizdeki hambelis bitkisi meyvelerini olgunlaştırdı. Bizim buralarda hambelis denir. Bazı bölgelerde hambeles denir. Yine bazı bölgelerde murt adıyla anılır. Ama bizim buralarda bunun mor ya da siyah olanına murt denir. Genel adı da mersin bitkisidir arkadaşlar. Birçok yerde de mersin olarak anılır. Güzel, tatlı, aromatik bir lezzete sahip olan meyveleri vardır. Meyveler bu aşamada tüketime hazır hale gelir. Bu aşamadan da bir tık ilerlemesi gerekir. Birazcık kahverengileştiği zaman o tat, o aroma daha net ortaya çıkar. Bu sebeple biz bunu biraz hızlandırmamız gerekecek. Toplayacağız ve bir kavanoza doldurarak süreci hızlandıracağız. Bu şekilde toplama işlemini tamamlıyoruz arkadaşlar. Ağzını kapatıyoruz. Olgunlaşmakta olan meyveler etilen gazı salgılarlar. Bu etilen gazı olgunlaşmayı hızlandırır ve ardından çürümeyi başlatır. Etilen gazı salınımı meyvedeki o aromatik bileşikleri ve lezzeti ortaya çıkarır. Ama aşırıya kaçmamak gerekir. Dediğim gibi çürümeyi başlatır. Bu şekilde ağzı kapalı bir kapta 2 gün bekletildiğinde etilen gazı bütün meyvelere sirayet edecek ve bütün meyveler eşit şekilde olgunlaşacak ve istediğimiz o aromatik lezzete ulaşacak. Hambelis meyvesi bu şekilde tüketilir arkadaşlar.